1 2 3 4 5 zincir çektim. Tepeye bir tane aldım. Boşluğuma battım. İkili trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Boşluğa battım. İkili trabzan. 2 zincir, ikili trabzan. Tam 8 tane yuva elde edene kadar devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Şöyle ipimizi kapatalım. Sıkıca. 1 2 3 4 5 6 7 2 zincir köşeye battım. 3. zincirime 5 zincirimden şöyle kapattım. Şöyle kaydırmayla buranın ortasına geliyorum arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. Hemen buraya bir tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 1 2 2 zincir, 1 2 de bu yanda olmuş oldu. 2 zincirim var tekrar. Şu boşluğa iniyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. 2 zincirim var. Buraya geleceğim. 2 zincir, 2 trabzan, 2 trabzan daha. 1 2 zincir, hemen buraya 1 2 zincir. 4 tane köşem olacak bu şekilde. Köşeleri tamamlayıp geleyim. 1 2 3 4 köşeyi tamamladım. 2 zincir çektim. Son kalan boşluğuma battım sık iğne ile 2 zincir çektim. Tam köşeye bunu bağlayacağım ama tersini çevirip bağlayacağım. Şimdi bir zincir, 2 zincir, 3 zincir çekiyorum ve düzünü çeviriyorum. Tepeye bir aldım. Şöyle hemen oradaki trabzanımı arkadan aldım. Tepeye bir aldım. Bir tane düz trabzan, bir tane daha düz trabzan, iki düz trabzan, 2 zincir. Aynı yuvaya tekrar.
Tepeye bir aldım. Bu iki tane trabzanımı da böyle arkadan alıyorum. 1 2 zincir. Aynı sık iğnemin içerisine batıp sık iğne yapıyorum. 2 zincir, tepeye bir aldım. Bu ikisini arkadan örüyorum. Yuvaya da 1 2 tane düz trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 düz trabzan daha, tepeye bir aldım, arkadan örüyorum. 2 zincir, yine sık iğnem içerisine batıp sık iğne. Bu şekilde yine dolanıp gelelim. Modelime bakın, köşelerine dolandım geldim. Şu iki trabzanımı da yine ters olarak arkadan ördüm. Sık iğne ile bağladım. 2 zincir. Şöyle arkasını çeviriyorum. Arkadan aldım. 3 zincir çektim. Şimdi buradaki bu bütün trabzanları arkadan örüyorum. Yani 1, 2, 3, 4 trabzanı ters örmüş oldum. Yuvadakileri de düz olarak arttırdım. 2 zincir. 1, 2, 3, 4 tane. Bakın 4 ters 4 düz oldu. Tekrar bu taraftakileri ters olarak örüyorum. 2, 3, 4. 1, 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım burada. Burada bakın şuraya ineceğim. 1, tepeye tekrar bir aldım. 2 kez oraya indikten sonra şöyle bağladım. 1, 2 zincirim var. Tepeye bir aldım. Bakın 1, 2, 3, 4 trabzanım var. Tersten örüyorum yine hepsine.
Buraya da yine 1, 2 tane düz trabzan, 2 zincir, tekrar 2 düz trabzan. 1, 2, 3, 4 taneyi arkadan 1, 2 zincirim var. Tepeye bir tane aldım. Bakın tam şuraya iniyorum. 1, tepeye tekrar aldım. 2. Şöyle fıstık yapar gibi bunu buraya bağlıyorum. 1, 2 zincirim var. Devam ediyorum. Aynı şekilde. Bütün etrafı bu şekilde dolanıp geleceğiz buraları da. Evet, bakın dolaştım, geldim. 1, 2, 3. Sonuncuyu da buraya yapalım. 2 zincirimi çektim. Tepeye bir tane aldım. Şuraya iniyorum. İlk halkamın içerisine bir, tekrar tepeye bir aldım. Hepsini bir tığımdan çıkardım. 2 zincir çektim. Çevirdim. Şuradaki köşeye battım. 3 zincir çektim. Arkasını çevirdim. Hepsinin içerisinden, pardon, şöyle iki kez doluyorum tığıma. Hepsinin içerisinden böyle üçlü trabzan yaparak arka tarafından alarak hep iki alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya bir tane bir tane, 2 zincir, 1, 1, 2 sardım. Bu tarafa geçtim. 1, 2, 3, 4, 5.
6. Bir zincir çektim. 2 kez sardım. Bakın şunu es geçiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın model oluşmaya başladı. 6 tane arka kısmından alıyoruz ve bu şekilde oluşturuyoruz. Yuvaya birer tane, araya 2 zincir. Aynı şekilde tüm etrafı dolanıp gelelim. Bakın dolandım geldim. Model nasıl ortaya çıktı? İlk yaparken hiçbir şeye benzemiyordu aslında. Ama bakın harika bir model oluyor. Bir zincir çekip en sonunda yine tepeye bağlıyorum. Şöyle düzeltip.